<laughs> Beni buraya koydunuz ama buradan çıkacağım. Buradan çıkmak çok kolay. <laughs>
<laughs> Sen bunu rüyanda gör. Buradan çıkmak çok zor. <laughs>
Ve süper kilidi kilitledik. Hadi çık bakalım, nasıl çıkacaksın? Hadi kamyon devam et. Hulk umarım çıkmaz değil mi? Kilit işe yarar. Benzin bitti. Lütfen benzin yükleyin. <laughs> Kamyon durduğuna göre benim için kaçma sırası. İşte bu kadar basit. <laughs> Ay buradalarmış. Hulk sen de gördün mü? Şimdi seni yakaladım. Geliyorum. Sen nasıl kaçarsın? Gel buraya.
Ay ay ay.
Örümcek adam süper kilit işe yaramamış. Nasıl kaçar? Kilidi yanlış mı taktık acaba? Bu olamaz. Olamaz. Endişelenme Hulk. Hadi gidip onu yakalayalım. Hadi gidelim. Geliyorum. Bekle beni, bekle beni.
Tatam! Merhaba, benim adım İbrahim ve bugün Halloween var. Huu.
Hulk gel gel, gördüm. O buraya kaçtı. Buraya saklandı.
Evet, ben de gördüm. Bence o bu kaleye saklandı.
Örümcek Adam, Hulk, siz kimi arıyorsunuz?
İbrahim, suçlu buraya kaçtı. Biz buraya kaçarken gördük onu.
Evet İbrahim, hadi içeri girip bakmamıza izin ver.
<laughs> Beni birazcık zor bulursunuz zavallılar. Ay duydum sanki. Onun sesini duydum. Aa İbrahim sen neden böyle giyindin? Çok tuhafsın bugün.
Örümcek Adam bugün Halloween. O yüzden ben böyle giyindim.
Anladım İbrahim. Hadi bir an önce içeri girip onu yakalamamız lazım.
İçeri girmek için sizin de Halloween için benim gibi özel kostümler giymeniz lazım.
Ne? Kostüm mü? Hmm, kulağa ilginç geliyor.
<laughs> Ne kostümü, ne kostümü, hadi bakalım.
Ay, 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 bu da ne böyle? Neler oluyor? Ay, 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 ay. <laughs> Ve bende Venom'un kostümü var.
Ben de Halloween kostümü istiyorum.
Hmm, merak etme Hulk, senin için çok güzel bir fikrim var. Örümcek Adam, senin için de Venom kostümü mükemmel olmuş. Hadi mezar açalım. Hulk, hadi dönüşüm zamanı. Huh.
Oo, bu mükemmel olacak. <laughs> Nefesimi tutuyorum.
İşte tamam ve birazcık beklememiz gerek.
Hey, burada neler oluyor böyle?
Değişim başlasın, Hulk'ın değişimi başlasın. Venom, ay örümcek adam. Hulk da değişti. Onu zombi yaptım. Hulk sakin ol. Hulk.
<laughs> Ben artık bir zombiyim.
Uuu, ne kadar güzel kostümler. Herkes kostümünü giydiğine göre kapıyı açabilirim.
Önce ben, önce ben.
Ben de.
Hmm, nereye kaçmış acaba? Nerede bu? Nerede bu? Olamaz, beni buldular. Gel buraya.
Affet beni Hulk abi, affet beni.
Yakala onu örümcek adam. Yakaladım.
Ay.
Yaşasın, yakaladık ve ek olarak bir kilit daha.
<laughs> Artık bu kilitleri açamazsın.
Aa, planlarım işe yaramadı. İbrahim, suçluyu yakaladığın için teşekkürler.
Rica ederim Hulk. Sen Halloween için özel kıyafetlerini giydin mi? Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.